Bir boy uzatma ameliyatı oldum. Aletler hala bacağımda. Hayat enerjim bitti. Bu sürecin tamamını seninle geçiriyorum. Boy uzatma ameliyatı mı oldun? Kaçtı boyun mesela atıyorum? 1.55'ten kaça geldin mesela? Ya da ne bileyim 1.50 kaç? Kaçtan kaça geldin? Çok merak ediyorum onu lan. Kemikleri kırıp arayı açıyorlar değil mi onu? Abi boyum 1.58'di şu an 1.65'im. Vay amına koyayım. Neden 1.60 1.55 oldu adam amına koyayım? Lazona boy uzatma ameliyatı olması için birinin zaten 1.50 1.55 o boylarda olması lazım. 1.70 adam niye boy uzatma ameliyatı olsun ya? 1.58'di şu an 1.65'im. Daha uzayacaksın mı? Daha uzayacaksın ya. Kız mı erkek mi? Bence erkektir. Kemikleri kırıp arayı açıyorlar. Her gün 1 milim uzuyorum. Şu an daha uzaman devam edecek o zaman senin. Kaça kadar yolu var? Kaça kadar yolu varmış? Bitki mi bu reis? Öyle lan öyle oğlum. Kemiklerini kırıyorlar. Ara açılıyor sürekli. Her gün gırnata gibi açılıyor. 1.68'e kadar yolum var abi. İyi oğlum. İyi. 10 santim uzatıyor işte seni. 1.68'den memnun olacak mısın? Olursun. 1.70. 1.68'i 1.70 dersin oğlum, ne olacak? Artı 10 santim. 1.68'den sonra ikinci ameliyat 1.80. Ha sonra bir daha olabiliyor musun ameliyat? Kemikler zayıflıyor değil mi öyle olunca? Vallahi bence zayıflıyordur. Bir süre sonra işte o kemik iliğiyle falan filan onlarla beslene beslene. Dalga geçiyorum. Yok oğlum sen doktorsun amcık, sen ne desen inanacağız. Niye yalan söylüyorsun? Dalga geçiyorum diyor. <laughs> Abi bir yıl içinde kemik eskisinden daha sağlam oluyor. E ne güzel lan, tamam mis gibi. Eskisinden daha sağlam oluyor, tertemiz. Her boya yapılıyor mu bu mesela? Ben 1.84'üm. 1.84 ben yaptırdım, 1.94 mu oluyorum? Bir de neren uzuyor? Bacak boyun mu uzuyor? Şimdi amına üst vücudun şöyle olup ayağın şöyle mi oluyor? Bacak uzuyor. Evet, muhtemelen bacaktır zaten. Peki sorması ayıp, neden oldun? Hani zorbalığa falan mı maruz kalıyordun? Ya da kendini bir kötü mü hissediyordun? Yoksa ne bileyim başka bir şey mi? Eğer cevaplamak istemiyorsan SG abi yaz, ben anlarım. Abi psikolojik olarak kendini kötü hissediyorsun. Anladım. Amına koyayım, yeni deri nereden çıkıyor bir anda? Nasıl yani? Deri falan çıkmıyor oğlum. Deri esneyebilen bir şey. Ne derisi ama? O şimdi 10 santim uzayınca o... Ya baktığın zaman aslında ama bacağında falan acı çok oluyordur oğlum senin ya. Kilo alınca yeni deri mi? Ya kilo alınca da öyle. Ya ikinci ameliyatı olursa artık üst vücudu kısa kalır. Şimdi 10 santimde bacak boyu çok değiştirtmez. Ama bir 10 santim daha yani 20 santim bacağın uzarsa bedenin gerçekten kısa kalır.
O 10 santim bence o sırıtmaz. 10 santim gayet iyi yani. Kolları da yapılıyor mu? Kol uzasa ne olacak oğlum? O zaman da şey gibi olur lan. Bileklerine kadar kolu uzayacak. Çıkan kemik sağlam ama kırılması kolay oluyor. O bir süre sonra oturuyordur o yerine. Geçmiş olsun. Memnun musun peki? Yani mesela artık böyle ayağa falan kalktığın zaman daha iyi hissediyorsun değil mi? Kalkamıyor ki. Kalkıyorlar kalkıyorlar ya. Onlar bir şeylerle kalkıyorlar. Abi aradaki farkı çok net anlayabiliyorum. Özgüven geldi. Kardeş geçmiş olsun. İyi iyi. İyi karar vermişsin ha. Abi kol açıklığın kaç santimse oraya kadar uzaman en mantıklısı. Şöyle yapıyorsun o zaman. Öyle bir uzaması şekli herhalde benim anladığım. Acı bir yerden sonra acayip fazla var abi. Abi böyle gözükmüyor, herkes böyle düşünüyor. <laughs> Ama ikinci ameliyat olsan yani bir 30 santim uzasan öyle olur.